Kadir Gecesi'ni kaçırmamaya çalışacağız. Bunun için Ramazan'ın son 10 günde itikaf. Ramazan'ın bayramında paramız pulumuz varsa bir kurban kesmek. Bu ayda La ilahe illallah demeyi çok yapacağız. Estağfurullah demeyi çok yapacağız. Bu ayda bir insan hayır yaparsa veya başka aylarda yapabileceği bir hayrı bu ayda yaparsa 70 misli sevap aldığını unutmayacağız. Onun için bu ayda hayırlara çok koşacağız. Rızık artıyor bu ayda. Ona da elhamdülillah hamd edeceğiz. Bu ay biraz mali bakımdan fakirleri destekleme ayı olduğundan mali desteğimizi de, mali derken hem para desteği nakit olarak hem de aynı eşya, yiyecek giyecek olarak da desteğimizi yapacağız bu ayda. Herkes bir bayram edecek, yani Ramazan'ın içinde bir rahatlayacak efendim. Kim oruçluya iftar ettirirse günahları mağfiret oluyor. Efendim, cehennemden azat oluyor. O iftar ettirdiği oruçlunun sevabının mislini alıyor. Onun için ne yapacağız? Akşamları soframızı açacağız. Misafir davet etme ve bazı kimselere, oruçlulara iftar ziyafeti vermeye gayret edeceğiz. Eğer şeyimiz yoksa, yani imkanımız yoksa bile bir içim su, bir hurma veya birazcık bir süt filan gibi bir şey de ikram edilse, oruç açılmaya vesile olsa, o da o sevabı almaya efendim sebep olacak.